Arkadaşlar, kişnişten bahsedelim. Özellikle maydanoza benzerliğiyle bilinen bu kişniş aynı zamanda birçok faydası var. Hem yeşilliği hem de bu şekilde kişniş tohumu toz haline getirerek de yemeklerde kullanılan, sağlık için kullanılan birçok faydası olan, kan şekerini düşürmeye, enfeksiyonlarla savaşmaya ve kalp, beyin, cilt ve sindirim sağlığını geliştirmeye yardımcı olan kişniş, içeriğindeki A vitamini, K vitamini ve C vitaminlerini barındıran kişniş aynı zamanda çok özel soslar ve yemeklerde de tercih ediliyor. Arkadaşlar, bizleri genelde fitoterapi yani sağlıkla ilgili olan bölümü ilgilendirir. Kişniş kalorisi olmayan, doymuş yağ ve kolesterol bakımından düşük olan, diyet lifi sayesinde vücuda sağlık veren ve birçok faydası olan, özellikle Alzheimer, Parkinson gibi rahatsızlıklarda çok etkili olan, beyin sağlığını koruyan ve aynı zamanda kan şekerini düşürmede, kan basıncını azaltmada ve sindirimi düzenlemede, kolesterol gibi rahatsızlıkları, kolesterol yüksekliğine çok faydalı olan, kalp sağlığı ve kan pıhtılaşması, kemik sağlığını koruma ve idrar söktürücü etkileriyle çok güzel, çok faydalı bir bitki arkadaşlar. Kişniş aynı zamanda diyabet riskini önleyen, kemik sağlığını koruyan, sindirim sağlığını iyileştiren, idrar söktürücü ve idrar yolu iltihaplarına çok faydalı gelen, stres ve kaygı gibi sorunları çözen ve hafızayı güçlendiren, beyin işlevlerinin artmasını sağlayan çok özel bir tohum ve yeşillik arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim.